Oğlum ben sizin kadar üç kağıtçısını hiç koymadım. Hani lan nerede birini, biriniz nerede lan? He? Hani? Hatırladınız mı bunları? Hı. Gel, gel bakayım gel. Gel ara kızım gel. Gel. Heh. Akşama kadar yiyeyim. Hı. Çıkmışlar. <laughs> Çok keratalar ya. Allah var, suyu da varmış da biz yine de taze koyduk. Bugün Perşembe. Hı. Doya doya yiyin, doya. Doya doya. Bilmiyorum, bunlar alışmadı bana. <laughs> Alışmasınlar ya. Bazen de böyle şey yapıyorum hani tutup götürmesinler garipleri, anladınız mı? Anne sever beni de. Ah. Sizi, sizi. Mis gibi. Tabii benim canım çekiyor.
<laughs> Karka gel ananı dımıştırırım de. Hadi bakayım, Rabbime emanetsiniz kuzularım. Yolcu yolunda gerek. Ne yapıyorsun? İyi? Tavuk yiyelim mi tavuk? Tavuk. Tavuk yiyelim mi? İlk önce yaramıza bakalım bakalım. Kapanmış mı tamamen? Yok, kapandı. Hadi bir aç bakayım. Aç da bakalım. Abu. Heh. Abu. Tamam. Hadi. Ağrın yok değil mi artık? Yok. Tamam. Gel. Ben sana e, bir tane şey vereceğim, koli vereceğim, tamam mı? O hani iki arkadaşın daha var ya, biri sana benziyor. Ha, onlar da yesin, oldu mu? Gelince söylersin Yasin amcam geldi diye. Ha? Hı. Ha. Tamam mı? Ne yapacakmışım? Yasin amca geldi. Tamam. Hadi bakayım. Hı. Nasıl kötüydü hatırlıyor musunuz? Gözleri ne kadar kurt yediyse bu şişirmiş, patlatmış. Yani sert olmuş. Hı. Ne zaman gelir onlar? Bilmiyorum. Tamam. Gelmese de olur mu? Ama onlar da yiyecek. He? Onlar ne yiyecek? He? Ne kadar kötü durumdaydı hatırladınız mı? Hı.
Sana ne var? En güzel yer senin. Dans, müzik, eğlence, su var. Yemek var. Ağaç var. Daraldın mıydı mısır var. Hah, geliyor. Bu çok zayıf. Gel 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 gel. Gel. Biz de senden bahsediyorduk. Yok lan, dedikodu yapmıyor lan. Ne zaman gelse de iyiyse diyor. İşte ha sor. İyice daha adam olduk lan. <laughs> Daha da kala kala iyice daha adam olduk lan. Gel lan gel. Ee, bunu böyle bırakıyorum ki şey arkadaşlar. Ee, o da geliyor, daha bir tane daha var. O da geliyor. Ama bu daimi müşteri. Ne oluyorlar lan? Tüfek atıyorlar. Geliyor. Sallana sallana geliyor gece feneri gibi. Ya insan şunları istemez mi ya? He.
Ya bunlar niye istemezsiniz lan? Hı? Ya niye istemezsiniz bunları ya? Bunlar buraya geldiklerinde yoktu ya. Hı? Ya Allah rızası için bunlar klinikte kaldılar ya. Yani burada kafesin içinde kalıyorlar. Yazık. Allah razı olsun hocam bakıyor da. <laughs> Anladınız mı? Ya şuna insan yemelik bunlar. Yemelik, ısırmalık. Heh, gel. Gel bakayım. Gel. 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 La insan bunu yer yer. Yer. Yer bunlar insan. Hı. Gel bakayım. Gel. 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 Hı. Gel. Hı. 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 Baykuş. Baykuş. Hı. Ya insan. Gel. Gelin bakayım buraya. Gelin. Gelin. Gel. Gel. Gel buraya. Annene gideceğim. Annene gideceğim. Annene gideceğim. Gel. Annene. Gel. Yani hiç mi vicdanımız sızlamıyor? Gel. Gel kızım. Gel. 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 Hı? Hiç mi vicdanımız sızlamıyor? Klinikte kalıyorlar. Yalvarıyorum ya. Yalvarıyorum, yalvarıyorum. Yalvarıyorum. Bunları para verip alıyorlar. Bir de Allah rızası için yorumda şunu bana gönder diye yazmayın. İnandırıcı gelmiyor. Oraya numaramı bırakıyorum, yine aramıyorum. Ben aramıyorum, niye yazıyorum oraya? Ağzımı bozduracaksınız şimdi. Hayır mübarek gün. Şimdi oraya yazıyor. Ee, insanların ilgisini çekmek için. Başkası da görüyor, diyor ki ha tamam bunu buraya Yasin gönderir diyor. Anladınız mı? Bu gariplerin şeyine engel oluyorsunuz. Mutluluğuna engel oluyorsunuz. Var öyle birkaç pislik. Bana acil gönder. He göndereyim. Ondan sonra da bakmıyor yazdıklarıma. Yazık be, günah.
Günah günah. Birkaç like fazla alabilmek için geçen kadını biri yazmış. Amasya'ya gönder. Numaramı yazdım. Mesaj attım, bakmadılar. Oradaki o, onu da gören zannediyor ki tamam o sahiplendiyse demek ki oraya gidecek diye ee, şey gitmiyor. Tekrar bize dönmüyor. Anladınız mı? Günah. Günah. Bunlar masum. Bunlarla şaka olmaz. Bunlar Allah yarattı. Anladınız mı? Emre Hocam, ee, anne tıraş olur mu? Bunu da bir tıraş ettirelim. Tam o sırada da Mesut geldi. Ya Mesut nereden geldin?
Selamlar.
Gürpınar'dan mı? Getir ona da bakalım.
He abi.
Kötü mü durumu? Ha?
Gel.
Al kucağına. Kesmişler mi?
Kesmişler abi. Evet.
Kesmişler değil mi?
Kesmişler abi.
Hmm.
Ama şey de var. Şu üstte var.
Şöyle. Tamam. Hmm, sanki bıçakla maket bıçağıyla kesmişler değil mi? Tamam. Emre Hocam biri bu. Ve ilk gördüğümde bana video attıklarında ben şey zannettim. Ee, ne onun ismi? O da Aksaray'ın Gürpınar'dan geliyor. Buraya yüz kilometre. Daha fazla. Yani burası Kırşehir.
Deri yapışmış değil mi oraya hocam?
Hmm.
Kurt düşmüş mü?
Yok abi ya, şurada bir şişlik var, ona bakayım dedim de.
Şu deri herhalde yüz düşmüş.
Hı, geçmiş olsun.
Ha. Ha.
Ben Çorum tarafından geliyorum, Yozgat'tan. Burada Aksaray Gürpınar'dan geliyor. Burada buluştuk.
Bunu bir şey kesmiş abi muhtemelen de. Çok düşmemiş ama.
Oo.
Çok açılmış içeri kadar.
Tamam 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 kuzum, tamam tamam. Tamam.
Bayıltalım abi, orayı dikelim.
Tamam.